Maşallah bu tip yerler bunlar için çok önemli. Allah razı olsun. Yani hocalarımızdan, buralara sahip çıkanlardan gerçekten çok kıymetli. Çoluğumuzu çocuğumuzu nerede okuturuz? Nereye yollarız? Kur'an-ı Kerim adına düşünelim yani. Okullarda verilmiyor. Bırak bir de yani ne verildiğinden de emin değiliz. Yani ne verildiğinden öyle bir hocanın eline düşüyor. Dinsizlik mi aşılanıyor? Başka bir şey mi aşılanıyor? Ondan emin değiliz. Ne verildiğinden emin değiliz ama burada ne verildiğinden eminiz. Burada dinini doğru öğreniyor, itikadını öğreniyor, Kur'an-ı Kerim okumayı öğreniyor çocuğumuz. Ne kadar böyle yerlerin olması ne büyük nimet. Buralar emr-i maruf, nehy anil münker yerleri. Bütün ibadetlere verilen sevap, Allah yolunda cihada verilen sevabın yanında bir damla su gibi. Allah yolunda kılıcı elinde cihada gitti. Bütün ibadetlere verilen sevap o cihadın yanında denize nazaran bir damla su gibi buyruluyor. Emri maruf nehi anil münker sevabı da, cihada verilen sevap da emri maruf nehi anil münkerin yanında denize nazaran bir damla su gibi. Yani o cihat sevabı da emri maruf nehi anil münker. İyiliği emir, kötülükten nehi. Bunun yanında denize nazaran su gibi kalıyor. Yani bu çok kıymetli, ağırdır emri maruf yapmak. İnsana nasihat da dinlemek de ağır gelir. Nefis böyle zordur. Ama Cenab-ı Hakk'ın dinini anlatıyorsun. Ötede elinde kılıç toprak fethediyorsun. İslam'ı açıyorsun ama adamın boynuna kılıcı dayayamıyorsun Müslüman ol diye. Öyle bir şey yok. Ama evladımıza sahip çıkıyoruz. Müslüman evladı geçip gidecek, cehenneme gidecek. Cehennemden adam çekiyorsun, kurtarıyorsun. Çok büyük bir nimet. Yani arkadaşlar buralara desteğimiz gerçekten çok kıymetli. Bunun kıymetini ancak biz öbür dünyada anlarız. Bu dünyada anlayamayız. Böyle yerleri desteklememiz lazım. Yani ben gıpta ediyorum. Bir hoca efendi geliyor, bırakıyor böyle sabah akşam çocuklarımızla ilgileniyor. Arkadaşlar sahip çıkıyor. Yani Ramazan'da iftar, kurbanda kurban, diğer şeyler bizlerin de buralara çok destek olmamız lazım. Sahip çıkmamız lazım. Sayılarını artırmamız lazım. Çünkü alıp götürüyorlar gençlerimizi. Alıp götürüyorlar bambaşka yerlere. Şimdi Allah muhafaza eylesin, bidat ehilleri öyle çalışıyor ki ahir zaman Mekke dönemine benzer buyruluyor. Ahir zaman Peygamber Efendimiz Mekke dönemine benzer. Yani zor zamanlardır orada. Bir bir anlatırsın İslam'ı tek tek. Küfür çok güçlüdür.
Müslümanlar zayıf, bir bir anlatıyor. Öyle ahir zamanda o döneme benziyor, Mekke devrine benziyor. Şimdi böyle bir zamandayız. Mezhepsizler her yönden çalışıyor, paralar akıyor. İran devlet eliyle Şia'yı yayıyor. Ne para akıttıklarını görüyorum yani. Avrupa'da da görüyorum, Balkanlarda da görüyorum, Türkiye'de de görüyorum. Devlet eliyle paralar akıtıyor. Suudi Arabistan devlet eliyle paralar akıtıyor. İngilizler devlet eliyle o mezhepsizliği yayıyorlar her tarafa. Biz, bu iş bize kaldı. Yani bizler ne yapabilirsek onu yapacağız. Ama bizlerin de çok elhamdülillah bir gücü var. Bir yolumuz hak, bunu biliyoruz. 1400 yıldır Peygamber Efendimiz'den gelen yola biz tabiiz. Zerre şüphemiz yok. Yani güçlüyüz. Bizim karşımızda kimse konuşamaz. Konuşamaz, anlatamaz. Güçlüyüz. Yolu biliyoruz. Ehl-i sünnet yolundayız. Dört mezhep itikatta ehl-i sünnet vel cemaat, amelde dört mezhepten birindeyiz. Sağlamız elhamdülillah. İki, Cenab-ı Hak sağlam insanların yardımcısı, doğru yoldakilerin yardımcısıdır Cenab-ı Hak. Bizim sadece bir şeye ihtiyacımız var, çalışmak, yatmamak, çalışmak. Bizim tek buna ihtiyacımız var. Biz çalışırsak yardımcımız Cenab-ı Hak'tır. Yardımcımız Cenab-ı Hak. %100 kazanırız. %100. Yani onun için biz bize düşeni yapmamız lazım. Evden çıkmamız lazım abiler. Yola düşmemiz lazım. Hareket etmemiz lazım. Tek şey bu. O olursa işte bak her şey veriliyor, ediliyor. Cenab-ı Hak gençler geliyor, dolduruyor burayı. Onlar zorlama dolduruyorlar. Televizyonlarda çıkartıyorlar, konuşuyorlar. Karşılığı yok halkın içinde. Halkın içinde karşılıkları yok. Halkın içinde gezemiyorlar bile. Halkın içinde konuşamıyorlar. Toplama kalabalıklar, televizyonlar falan filan. Öyle görün yani. Bunları siz de görüyorsunuz. Sadece Allah korusun en büyük bizim için sıkıntı cehalettir. Cahil bırakıyorlar halkımızı. Cahil kalıyor. En büyük sıkıntı odur, cehalettir. Eğer ilim sahibiysek, okuyorsak, dinliyorsak o zaman bizim karşımızda hiç kimse duramaz. O sebeple de bu sohbetleri tam takip etmeli ve kitap okumalı ve anlatmalı. Bunu yapmak zorundayız. Cehle hak mevt dedi, ilme hayat, olma hem hali güruhu emvat. Cehle hak mevt dedi. Mevt, ölüm. Cehalete Cenab-ı Hak ölüm dedi, ilme hayat. Olma hem hali güruhu emvat. Sakın evladım, cahil kalarak ölüler grubundan olma. Cahil kalarak. Çünkü ilim sahibi hayat sahibidir, cahil ölüdür. Cahili ölüye say, diriye sayma.
Bugün sokaklar yürüyen ölülerden geçilmiyor. Her taraf yürüyen ölü doldu. Cahil adam. Cahil adam ölü adamdır. Cahil insan ölü insandır. O sebeple ilim sahibi hayat sahibidir. Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını sayarken hayat, ilim, semi, basar diyoruz. Hayat, hayat sahibi, peşinden ilim geliyor. Sıfatı Hazreti Mevla'dır ilim, cümle evsaftan aladır ilim. Sıfatı Hazreti Mevla'dır ilim. İlim sıfatı Cenab-ı Hakk'ın sıfatıdır. Cümle evsaftan aladır ilim. İlim sıfat, ilim bütün vasıflardan üstündür ilim. Çünkü ilim olmadı mı ne din kalır, ne iman kalır, hiçbir şey kalmaz. Cahil adamı istediğin yere götürürsün, istediğin gibi inandırırsın, istediğin tarafa çekersin cevap veremediği zaman. Ama şurada sohbetleri dinleyen insanın kalbi rahatsız olur bozuk adamdan. Konuşmaya başladı mı bilmesen, cevap veremesen bile bozuk olduğunu anlarsın.